Herkese merhaba. E, bu bir geri dönüşüm videosudur. Elimde böyle güzel soda şişelerim vardı. Normalde bunları tabii ki de geri dönüşüme e, atıyorum. Tekrar kullanılması ve doğaya zarar vermemesi için. Fakat e, bunların şekillerini çok beğendim ve bunları tekrar ben vazo yapmaya karar verdim. Elimde olan malzemelerle bunları değerlendirmek istiyorum. Evimde bir hasır ipim ve beyaz makrome ipim vardı. Silikon tabancamla bunları e, ne yapabilirim, nasıl bir araya getirip güzel bir şey ortaya koyabilirim? E, görmek istiyorum ben de. Başlayalım isterseniz. Silikon tabancasını ısıttım. Görmüş olduğunuz gibi şişeler birbirini tuttu. Çok sağlam değil ama bunun bir önemi yok şimdilik. Çünkü halatlar e, etrafına dolayınca zaten e, çok sağlam bir vazo olacaktır. Şimdi yapmaya başlıyorum. En aşağı kısımdan dolamaya başlayacağım. Orta kısımları ipin üstüne e, silikon tabancasını sıkıyorum. Diğer kalan yerler, temas halinde olan yerler cama.
Son hali bu. İkisi birbirine sıkıca e, yapışmış oldu. Şimdi e, bu orta kısma bu iplerden e, küçük böyle bir fiyonk gibi bir şey yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben elimdeki malzemeyle e, parmaklarımı dolayıp sonunda da iki ucu birbirine bağlayıp böyle bir fiyonk yaptım. Buraya şimdi tutturacağım. Yapıştırdım. Son hali bu. Siz isterseniz etrafına başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Daha farklı, daha renkli şeyler de e, koyabilirsiniz. Öyle de güzel olacaktır ama ben bu sade halini çok beğendim. Şimdi son halini sizinle paylaşmak için salona götürüyorum.